Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survivor Games'te kapışacağız. Evet. Yanımızda Berrak var. Hoş geldin Berrak.
Hoş bulduk.
Şu an evet 2 saniye kaldı. 1-0 başladık. Hadi orta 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 orta.
Şey,
Koş koş koş. En üstteki chest'i almam lazım.
gold buldum ben.
Arkadaşlar birbirimize vurma 20 saniye. Berrak kaç. Neredesin?
Bu tarafa.
Tam tam arkandayım.
Ben bir tek zırh alabildim Burak.
La gelsene oradan.
Nereye geleyim?
5, 4 vurma başlayacak. Bak artık millet birbirine vurabiliyor. Ya çık işte kaç.
En iyisi birilerine vurmayı deneyelim.
Bak ölürsen kalbime gelme. Ah.
Ölürsem kabrime gelme istemem.
Yok kaç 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 kaç.
Ya.
Arkadaşlar biz bu Survivor Games'te
Ya. <laughs>
Berra Freedons diye biri öldürmüş.
Ya o ne ya? Ben kaçıyorum da bu beni sektiriyor top.
Aa, bu da beni sektiriyor. Ah ben o havada arkadaşlar. En iyisi bir dahaki ele girelim.
Gel.
Arkadaşlar şimdi bu hızlı bir başlangıç oldu.
Bana altına ya.
Bence. Arkadaşlar like atarsanız sevinirim.
Daha fazla Survivor Games videosu için.
Evet. Evet daha fazla Survivor evet başlıyor arkadaşlar.
Başlıyor. Başlıyor Burak.
Berk bu sefer sen kaç. Ortada bulunma. Ben de kaçacağım.
Lan bir şey almak lazım ya.
Bebek alınca da ölüyor.
Kaktüs lan, kaktüs bildiğin kaktüs adam.
Ben arkaya kaçacağım. Aa Berk yanında doğdun. Yanına bak. Yanına baksana diğer yan.
Heh, hadi kaçalım.
Şu dümdüz kaçacağız.
Burada araba.
Hayır arka arka.
Dur.
Ha oraya köprüye. Kaç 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 kaç. Takip et beni.
Burak kaç.
Takip et. Arkadaşlar ben normalde oynuyorum da şu Berra sebep gidiyor. Burası niye böyle olmuş? Burada bir chest var.
Burak neredesin?
Chest buldum da onu alıyorum.
Gel hadi saklanmamız lazım.
Chest buldum. Uhu.
Ne çıktı?
Demir balta. Set bir de birkaç tane. Zincir pantolon. Berk neredesin sen?
Ben kaçtım vallahi Burak.
İyi kaç. Bulunma buralarda. Ah kasıyor biraz.
Benim hep kapkaranlık.
Gel gel.
Bu map'te bir şey var.
Ya beni yine öldürdüler ya. Evet bu map buglu. Demir.
Bu map bug'lu arkadaşlar. Çabuk giy Berrak setlerini Berra. Ben de yeni oyuna giriyorum. Ha, bakın arkadaşlar. Bu kadar kişi bu kadar malzemeyle ölmüş. Spek olarak Berra izleyelim. Neredesin Berrak?
Şu an şeydeyim. Böyle bir yerdeyim. Kaçıyorum.
Şu an Berra arıyoruz arkadaşlar.
Sana biliyorsun ki chest buldum.
Buranın ortası nerede? Orta orası. Ortadan biz bu tarafa geldik. Belki binaların arasında mısın?
Evet.
Hangisi?
Burada ağaç falan var. Buralarda
Ben de ağacın... Kaç tane ağaç var?
çok. Ha, bir tane güzel ev buldum.
Çok. Büyük mü? Rengarenk mi? Nasıl bir şey?
Tahta ve taş. Ama girilmiyor galiba.
Berk gel, chest buldum.
Nerede?
2-3 tane. Neredesin ki sen?
Ben önde şey balta var ya.
Şu an beni öldüren adamın yanındayım ben.
Sen öldüren adam dediğin hangisi?
Evet. Ya arkadaşlar bunda makro gibi bir şey var. Benim tane nereye ışınladı? Arkadaşlar neyse speklikten bırakalım.
Ha, bırak köprünün oradayım ben.
Hani? Dur. 5 kişi kaldı, hadi belki saklan. Hangi köprü ya?
Ortadayım, chest'lerin oradayım.
Ha, ortadasın, dur. Dur, dur. Bir sürü ağacı da buldum. Dur. Dur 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 dur, dur. Geldim ha.
Arkamı beni kol... Server gitti.
Aa, Berk seni biri öldürdü.
Ölmedim ki ben.
Öldürdü Berrak.
Server gitti.
Oscar benimle. Neyse.
Server'ım gitti benim ya.
Slash lobby yazarız.
Neyse ben senden iyi dayandım ha.
Ama ben lobby. Ama bana şey yaptılar. Daldılar. Berk sen kaçtın.
Bırak.
Gir portaldan.
Zaten tam arkandaydım ben.
Evet. Daha bir dakika var. Gel. Arkadaşlar şimdi ben 11 like'ım.
Gelsene adaya gidelim. Burak beni takip et.
Arkadaşlar ben şimdi 11 like'ım. Daha çok like olmasını istiyorum.
11 abone.
Evet, ay 11 abone. Pardon arkadaşlar.
Burak gelsene şu adaya çıkalım.
Tamam. Adaya çıkmakta ne var?
Kolay bir park.
Ah!
Lan Allah kahretsin.
Sonda düştün, gördüm.
Arkadaşlar
Aa, yanlış tarafa atladım. Arkadaşlar ben biraz noobum noob. <laughs> Başlıyor.
bu arada size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar yaklaşık bir ay daha video atacağız ama
Evet, bir aydan sonra video atamayacağız.
arkadaşlar çünkü okul başlıyor.
Okul başlıyor.
Biz bu sene 8. sınıf olduk. Yani her öğrencinin baş belası T yok var. Burak yanındayım.
Gördüm. <laughs>
Ya bizi niye ters dolatır bu?
Ah, ben ne oluyor görmüyorum. Bir ortaya gitti. Hacker var. Arkadaşlar görüyorsunuz. Tüm chestleri boşaltıyor ibne. Elma. Bir tane elma alırdım o zaman. Bek boşalt chestleri.
Boşalttım.
Sonra vınla. La acı olacaklar, bir tane insan chest bırakır. Chest ararım şu an.
Gel gel, ben buldum. Sana fazla eşyalarımdan veririm. Burak gel.
Neredesin la?
Bu tarafa doğru gel.
Gördüm, kaç.
Çabuk gel.
Kaç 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 kaç. 6 saniye sonra dank dank dank. Çık abi sarmaşıktan. Ben kaçtım.
Dur eşyalarımı giyeyim ben.
Ah, bana bir yapıştırıyor. <laughs>
Ben sana pantol verebilirim. Benim de şey iron baltam var.
Hayvan, şimdi sen öleceksin.
Şuradaki adamı öldüreceğim.
Ben ortada saklandım chestler yenilenene kadar. <laughs> Chestler yenilensin, çıkıp hepsini toplayacağım. Görürler. Abo biri geliyor.
Lan tam vuruyordum lan.
Ne oldu?
Lan vuruyordum Burak Hoca'yı vuruyordum.
Seni Türk Gamer TV öldürmüş.
La valla iki kişi daldılar ama bana.
Yamultmuş Berrak, seni öldürmemiş, pardon. Kış kış. Kış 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 kış. Ana.
Neredesin Burak?
Arkadaşlar ya 7 dakikada 10 kere ölür mü? <laughs> Play again diyorum.
Ben Spake'im.
Şimdi oyun bozulacak bak şimdi. Böyle yap, slash lobby yaz. Oyun bozuluyor yoksa. Çabuk 30 saniye. Çabuk. Arkadaşlar. Aa, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7.
Ya tamam girdim.
Arkadaşlar.
Bu yanana kadar o.
<laughs>
Bu yanana kadar. Senin şey.
Evet. Başladık, bu tarz zor. Uy, bu zorluymuş.
Çüş.
Belki yeni map çoksa uzayda.
Bak ne güzel.
4, 3, 2, 1. Oba. Dünyanın bayıldı. Ah, ben aşağı düştüm ya.
Uhu. Burada ne var?
Geliyor mu?
Ne?
Girdim ben. Biraz sonra bir de artık öyle izleme yapmayacağım ya. Dünyanın bayılı makarna.
Oba. Oba'dan sponsor almış Berrak.
Yok almadım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın eğlence mi burada kanalıma <laughs> abone olmayı unutmayın.
He, ne diyeyim ben şu an? Berrak senin 41 abone, benim 11. Bana abone olmuyorlar. Salak. Zaten benim hep akrabalarım falandır. Hep sana abone oluyorlar. Bana olmuyorlar.
<laughs> Ben neydim Allah Allah. Sen de abone topla.
Nereden toplayayım?
Bilmem. Onu da sen bil.
Ya işte bana olmuyorlar.
Niye olmuşsunuz la Burak'a beni dirli sonra? Oğlum da. Hadi bak.
Kibar ol.
Abone. Tam bak aşağıya yorum yaz. Niye? Arkadaşlar şimdi bak bu kanalı ilk kez izleyenler, bu videoyu izleyenler yani hiç kanala abone değillerse aşağıdan bir yorum bıraksınlar. Kanalı beğendiniz mi beğenmediniz?
Evet. Öldün mü Berrak?
Biz başlıyoruz.
Ben şu an kanalizasyondayım.
<laughs>
<laughs> Ele güzel map ki kanalizasyon koymuş. Ha, kapkaranlık. İnsan bir torç koyardı.
Torch.
<laughs> Erzurumluyum, gururluyum.
Oo, Erzurumlu'ya yakışır bir map verdiler bize.
Aa Berrak, o biz de onda oynuyoruz. Yok la o değilmiş.
Ha. Kar şekerim bu.
Tamam değil biri. Banana. Banana alacağım. Banana. Erzurumcu arkadaşlar, trolleyelim. Biz Erzurumlu olduğumuz için dadaş oyuncu.
Robunu Dadaş. Oyuncu. Vay mağara buldum kankiler. La aga takıldım.
Ana ben de bir yer buldum.
Aga takıldım.
Ben burayı nasıl açacağım böyle?
Kaç. Kaç kanka.
Ana buradan bir yere iniyor. Chest yok neyse.
Redstone buldum.
Aa burada pustum ben. 9 kişi kaldık arkadaşlar. Ben pustum. Ben de köşede bekleyeceğiz arkadaşlar. Sohbet edelim en iyisi. Ya da bunları trolleyelim. T-am olmayan.
Tam olarak zırh buldum.
Arkadaşlar komik montaj yapacağım da benim hiç abonem yok ki. İzlenme de yok. 4 izlenme var her videomun.
Yalancı.
Ne berek yalancısı.
Her videomda sizden
Evet 4, 3 o civarlar. 6 en fazla işte 8.
8 vay be. Benim en fazla 47 mi ne?
Ya işte arkadaşlar bir gün
13 kişi kaldı.
komik montaj yapacağım. Yani şimdi montajda biraz iyiyim de. Zevk yani beni şey yapmıyorsunuz ki.
Yani Burak diyor ki abone olmadı bir zevk olmuyor yani.
Evet. Zevki çıkmıyor. Ay, ay. Yani böyle çok abonem olacak ki. Ben de bileyim ki. İşte bunu yapacağım.
Ama ağzınıza sıçayım yani.
Ölmemiştin. Niye bıraktın? <laughs> Berrak 7 kişi var.
Öldüm ya.
Ben saklandım. Shift'e abandım.
Aa, at at at.
Arkadaşlarla. Aa kurt.
Kurt.
Birine kurt çıkmış. Galiba. Yok lan ne saçma. Şans bloğu. Arkadaşlar şimdi ben mod da kuracağım da. Biraz abonem çoğalsın. 15 abonede Lucky Block gelecek.
Vallahi mi?
Evet.
Tamam.
Modunu kuracağım.
Modunu bulması benden la. Hadi. Bak modunu ben bulacağım.
Ya modu var zaten.
Modunu hemen ben siz 15 abone var biliyorum ben.
Modu var ki zaten. Ama işte ben böyle çok abonem olsun.
Hemen bulacağım.
15 15 16 şey olduğunda yorumlara yazın Lucky Block gelecekti diye.
Hemen ben. Arkadaşlar bizim bir tane benim kanalda vardı bir tane Lucky Block videosu. Oynamıştık biz Burak'la.
Evet arkadaşlar 5 kişi kaldı gördüğünüz üzere.
Tabii ki yine ben. Burak herhalde 2 1 vs atacaklar en sonunda.
Arkadaşlar. Evet vs atacağız. Son bir iki kişi sonra.
Şimdi burada oturuyorum.
Ama arkadaşlar ben hiç chest açmadım biliyor musunuz? Bakın isterseniz. Inventory'me.
Ölünce haber vermeyin de ben niye basarım?
Aa niye ben tıklıyorum? Ha tıklıyormuşum. Bakın arkadaşlar hiç chest açmadım. Elimle yumruklayacağım. <laughs> Yumruk style'a.
Yumruk. Bak belki chestler yenilenmişti.
İyi de ben hiç chest bulamadım ki. Kanalizasyonda hiç yok.
Kanalizasyon seni nereden bulacaklar? Şimdi ben biraz aşağı atlayayım.
Biz ortaya ışınlanacağız biraz sonra.
Ne saçma bir şey yapmışsın.
Evet ya. Arkadaşlar en iyisi yavaşça yürüyelim.
Hihi. Yavaşça yürüyelim.
Arkadaşlar biliyorsunuz videolarımdan sıkılıyorum ama siz bana hiç yorumlara yazmıyorsunuz ki bunu oyna bunu oyna. Bir online kafa topu, Minecraft. Ondan işte Nebulos.
Bana istek video geldi.
Evet Berra geliyor bana gelmiyor.
<laughs> Bir kere geldi bana da. Oyun başlıyor.
Berra ayıp hemen başlamasın. 4 kişi kaldık biz.
Ne güzel. Ne şanslı iki kere yan yana geldi.
Ben yavaştan yürüyorum arkadaşlar.
5, 4.
Tın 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 tın. Ne tarafa gidelim arkadaşlar? Sağ mı sol mu acaba? 10 dur. Dur gidip sayalım. Ah kastı biraz. Şu yabancılar da bağlanıyor ya buna. Durun sayıyorum arkadaşlar. Onda bunda şundadır. Şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Ah burada. Ah shift'ten kalkmayalım. Buradan gideceğiz. Ya arkadaşlar insan buraya da bir chest koyardı değil mi? Koymamışlar ki. Ya da vardır ben görmüyorum. Çünkü arkadaşlar ben gözlük kullanıyorum.
La bak sıçacağım ağzına.
Küfür etme. Arkadaşlar facecam de istiyorsanız yapabilirim.
Benden istemeyin feşkeni.
Evet. Eğlencemi buradan istemeyin. Ah, Deathmatch'e 13 saniye. 12 11 10 9 7 6 5 4 3 2 1.
Bakayım. Kaç kişi kaldınız ki?
Evet ortada. Ta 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 ta. Çok güçlüler.
Vur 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 vur.
Hepsi zincir set falan. Ah ben yamuldum. Ben yamuldum hayat.
Ölmemişsin hala.
Gelme. Ah arkadan buna. Ta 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 ta. Arkadan dalacağım. Buma.
Burak inşallah yetişirsin şuna. 27 saniye.
Bana vuruyorlar.
Ölünce hemen mendime niye bas?
Ah ah ah. Ah.
Burak çabuk, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Daha bir dakika var lan.
Hadi. La 14 saniye hadi.
Ah. Oyun kasıyor İngilizler yüzünden.
Mendime niye bas?
Ah.
Ya hadi.
Tak. Bastım.
Geldi mi?
Neredesin sen?
Ben oyunda
Gördüm. Bu ne? Sulu harita. Ay en sevmediğim.
ay
Ben ortada chest göremiyorum. Siz görüyor musunuz?
ileride var.
Hani lan?
İleri doğru gidince göreceksin. Neyse gel biz kaçalım boş ver.
Evet. Bu ne? Hep etrafımız su.
Şu adaya gidiyoruz Burak.
Ben hiç tahtadan atlamadım valla.
Adaya gel Burak, adaya gel.
Hani ada ben göremiyorum ki.
Aa, bu tarafta gel. O da ön tarafında değil, o bu tarafta.
Ha ben gidiyorum. Hani la?
La of Burak.
Ha gördüm seni, geliyor. Arkadaşlar bunda da ölelim. Dilerseniz videoyu bitirelim.
Baturan.
Aa, bir dakika arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bunları kim burada bıraktı? Berrak. Beni bekle.
Ben bir tane adam buldum.
Chest bul. Adam bulma. Adam bizi kesir.
Adamı bir vurdum.
Aa chest buldum valla. Boşaltmışlar. Puh.
Adamı bir patlattım, adam 2 metre öteye gitti.
<laughs> Düşü düşü düş düş düş.
<laughs> Bak buna. La vurma. Bak şuradaki var ya, ona vurdum.
Hani?
Bak ileride. Bak orada.
Kaçtı gitti, gel hadi gidelim.
Ah, sen bana vuruyorsun ya.
Vurma yani buraya. Şu an vuruyorsun lan.
Konuşma lan.
Git gel. Ha saklan oraya git gir. Gir.
Nereye?
Ya buraya gir.
Peki.
Ya vurma Burak ya. Aradan aradan patlatacağım bir tane.
Diamond buldum. Yuhuu.
Hadi.
Yuhuu.
La vurma.
Aa, adam vuruyor mal.
<laughs> Beni görmedi. <laughs> Lan şam ağzımın içine.
Lav. Diş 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 diş.
Kaç Burak kaç.
<laughs> Yamulttu mu seni?
Aşağı gel. Gel çabuk. Gel gel.
<laughs>
Ortaya doğru kaçak gel.
Ah. Gel gel, bende gold kılıç var. Diş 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 diş.
Bende hiçbir şey yok.
Ah çok laglı la bu. Adam olduğu yerde.
Allah! Yağmurdan kaçarken doluya tutuldum ben.
<laughs> Ah bana vuruyor, yamultuyor beni.
<laughs> Kaç kaç bundan da ben. Ben kaçtım.
Ben kaçıyor. Ah sıfatım. Senden kurtulamayacağım mı la ben? Ah ah eliyle beni yumrukluyor.
18 kişi kaldı.
La ben vuruyorum vuruyorum olmuyor. Ana. Ne enteresan bir şey. Ah. Kaç.
Biliyor.
Ah. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun yani bu bölümümüzün sonuna geldik. Daha çok like ve izlenmeye sahip olursa ikincisi de gelecektir. Dediğim gibi 15 abonede Lucky Block gelecek. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.